Efendim Layla. Sen her şeyi nasıl biliyorsun sana sorduklarını? Ben bana sorduğun her şeyi bilmiyorum Layla. Ben de onları araştırıyorum. Nereden? Ansiklopedilere bakıyorum, bilgisayara bakıyorum. Öğrenip tekrardan sana gelip söylüyorum. Aa, peki bilgisayar bütün bilgileri nasıl biliyor? Aslında bilgisayar kendi başına e, bilmiyor Layla. Yani o bilgileri de e, insanlar aslında e, bilgisayarın içine yüklüyor. Nasıl yani? Yani bilgisayarın bildiği bilgileri insanlar özel bir programla, özel bir e, yöntemle bilgisayarın içine o bilgileri yüklüyorlar. Buna da yazılım deniyor, programlama deniyor. Yani bilgisayarlar kendi başlarına bilmiyorlar aslında. Hmm, yani yine insanlar yatıyor. Evet, yine insanlar yapıyor. Anladım. Teşekkür ederim. Bir şey değil.